Ya yürüdüm, bana yol büyüdü. Gözlerinin en içini de kan bürümüş. Bilmem ne diyor bana, anlamadım, çok zor.
Şu anki durum şundan ibaret. Sadece yaşım çok genç ve deneyimlemediğim şeyler var ve sadece bekliyorum. Hatta Emircan'ın şarkısında geçtiği gibi "Bak güzelim, senin için ölmeyi ertelemişim" diyor ya, ben de erteliyorum. Ama emin ol kimse için değil. Sadece belki bir gün yaşamın anlamını veya ne bileyim bana hiç bitmeyecek yaşama umudu verebilecek bir şey bulabilirim diye erteliyorum. Ne zamana kadar? Hangi yıla kadar? Bunu hiç bilmiyorum. Bakalım, yaşamaya çalışalım diğer insanlar gibi. Para kazanmak. Çok para kazanmak için gecemizi gündüzümüze katalım. Niçin? Hiç. Koca bir hiç. Bir radyo dinleyicisinin dediği gibi sanat, diğer tüm şeyler gibi seks için midir? Diyorum oğlum, herkes gibi yaşasana. Güzelce paranı kazan. Sonra şöyle herkesin dışarıdan baktığında ne kız bulmuş be diyeceği. Seninle paran için, araban için, işin için birlikte olan biriyle evlen. Sen de sadece onunla bedeni için birlikte ol. Sonrasında birbirinize güzelce rol yapın. Birbirinizi çok sevdiğinizi, o senin tüm yüzünü kaplayan gülümsemene aşık oldum desin. Sen ona senin gözlerine aşık oldum de diyebilir misin? Yapabilir misin? Onlar der. Onlar yapar ama sen yapamazsın Emre. Bu yüzdendir ki maalesef kaybetmeye mahkumsunuz beyefendi.
Bir bilsem ah, yanlış zamanda ki yalnızım tam ortasında dünya bin bir yalanla dolana dolana.